Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz ve e, Ayça Ayşin Turan'ın Ada Masalı'ndan e, muhteşem fotoları yayınlandı. Arkadaşlar, ben de e, çiftin muhteşem e, fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.